Bu fotoğrafın tuhaf bir hikayesi var. 1967 yılının sonlarında Bulgaristan'ın kırsal bir bölgesinde çekildiği iddia edilen bu fotoğrafta o zamanlar bölgede faaliyet gösterdiği bilinen gizemli bir tarikat görülüyor. Fotoğrafla ilgili fazla ayrıntılı bir bilgi yok. Ancak görüntüyle birlikte anlatılan ürpertici bir hikaye var. Hikayeye göre bir fotoğrafçı ve onun genç kızı Bulgaristan'ın kırsal bir bölgesinden geçerlerken akşam saatlerinde arabaları bozuluyor. Bölgeye en yakın ışık kaynağı uzaktaki bir çiftlik evinden gelen küçük bir ışık. Baba uzaktaki çiftlik evinden yardım almak için kızını arabada bırakıp tek başına çiftliğe gider. Yarım saat sonra geri döndüğünde aniden dona kalır. Çünkü uzakta arabasını çevreleyen bir insan çemberi olduğunu görür. Bu insanların hepsi siyah cübbeler giymiş ve yüzlerini de kapatmışlardır. İddiaya göre adam bu fotoğrafı çabucak delil olarak çeker ve arabasına elinden geldiğince hızlı bir şekilde koşmaya başlar. Bu andan sonra tam olarak ne olduğunu kimse bilmez. Bazı yerliler bu fotoğrafın aracın yakınındaki ormanlık alanda bulunan bir fotoğraf makinesinden çıktığını ve fotoğrafı polisin bulduğunu, aracın ise yandığını iddia ediyor.